Arkadaşlar bu yeni kanalım. Kanalıma abone olur musunuz? Bir de like atmayı unutmayın. Bugün kardeşimle Minecraft videosu çekeceğiz. Bir de ev yapacağız. Bakın bu köyümüz yeni yaptık, daha yeni bakın. Köyüm, bakın köylüler de var.
Başlayalım.
Ev yapacağız şurada. Gel Ahmet, yapalım evi.
Dur.
Hangi blokla yapacağız? Hangi blokla?
Villa yapalım, villa.
Villa mı? Ev yapalım önce, sonra villa. Bakın arkadaşlar, burada da lavımız var.
Tamam. Dur.
Bakın. Hadi gel.
Gel burada yapalım.
Nerede yapacağız?
Gel gel. Bak.
Nerede yapacağız?
Geldi mi beni? Tamam. Gel burada.
Gördüm. Hangi blokla yapacağız?
Hangi bu?
Bakın arkadaşlar, her şeyimiz var.
Odun.
Hangi blokla yapacağız?
Bunda.
Hadi gel. Yap. Büyük yapalım.
İki katlı olacak.
Kardeşim evi yaparken ben de şuraları gezeyim bakayım. Ne var, ne ihtiyacı var. Bakalım. Bak ne açalım.
Çekilsen. Şöyle.
Kapı koymamız gerek buraya. Yeni kapı koyalım. Nerede kapılar?
Şöyle yapalım.
Bak şu kapıyı koyalım ya. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş. Bir yatak koyacağız şuraya. Yatak nerede yatak?
Lan çekilmiyor lan.
Bakın arkadaşlar, bir tane adamın evi yani. Bir de bir tane adam yeter. Bir tane de meşale koyalım şuraya. Bir de dolap koyacağız yeni. Nerede dolaplar? Sandık koyacağız. Şuraya bir tane sandık. Şuraya koyduk. Bu ev tamam.
Arkadaşlar havuz yapacağız bile.
Bir de havuz yapacağız. Bu niye açılmıyor?
Bunu basacaksın.
Bak açılmıyor.
Açılıyor açılıyor.
Ha, koy bak, gel sen aç.
Koy bir tane kapı, ben geliyorum sana.
Arkadaşlar kardeşim evi yaparken siz de videoya abone olun. Biz de videoya like atmayı unutmayın.
Bak bak böyle açacaksın, kapı koy.
Nerede?
Kapı koysana.
Koydum ya oraya, bak arkanda.
Koyamazsın, koysana.
Şuraya şuraya arka.
He. Bak sadece böyle yapacaksın.
Biliyorum, kapat.
Gece olacak.
Tamam sen evi yap. Ben de şuralara bakayım.
Yapamadım çok. Arkadaşlar yapamadım.
Kardeşim eve bakın, şurası da meşale gibi. Havuz gibi koyu.
O kuyu kuyu kuyu.
Bakın köylüler evine giriyor. Ev yapalım.
Çek. Masa koyduk buraya geçen gün. Olmadı ama.
Koy annesini.
Biz yatak koyacağız işte. Reklam çıktı arkadaşlar. Reklam çıkıyor ya. Köylülerin hepsi geldi ya. Çık sen çık. Bir sürü köylü var ya.
Zombiler geliyor. Kuru cuma sen zombi. Kuru kuru. Değil mi?
Öldürdüğüm şeyleri.
Zombi geliyorlar.
Meşale koyalım da.
Sana zombi geliyor.
Meşale nerede meşale?
İnşallah o kılıçta.
Dur. Açılmıyor. Ha. Meşale nerede? Şurada meşale.
Elinde değil. Orada da.
Şu.
Buldum inşallah.
Şuraya bir tane meşale.
Reklam oldu arkadaşlar benim.
Arkadaşlar kardeşim evi yaparken son halini görmek ister misiniz?
Yatak koy iki tane.
Bir tane koydum. Bak 64 var.
İki tane. Çok iyi.
Şuraya da bir tane koyalım. Tamam.
Şu bloklar lazım bana.
Zombiler geldi.
Orada onları.
Ne açılmıyor?
Bak şöyle. Yok. Bayağı yatak var. Şöyle kırdık. Dur dur. Kılıç alayım hele.
Kılıç. Farklı olsun bu sefer. Altın kılıç alalım. Bak açılmadı.
Nasıl?
Zombiler geliyor arkadaşlar. Bakın. Köylüler de evine giriyor. Zombi atlıyor.
Hadi devam edelim.
Kaçsın.
Öldür bunları da. Aa, büyücü geldi bana, öldürüyor onu.
Evi yaptın mı sen?
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi uyuyacağız.
Yok bitirmedim. Koyacağız arkadaşlar. Duruyor.
Şuraya iki tane yatak koyalım, uyuyacağız.
Benim çalcım
Gel kardeşim yatalım. Sabah olsun gel.
geliyor.
3 tane yatak ya.
Hadi sen yat. Yat kardeşim. Yatsana. Şöyle atacaksın.
Olmuyor, dondu arkadaşlar.
Aa, şimdi oldu.
Sabah olsun. Ha, sabah oldu arkadaşlar.
Ben evi yapacağım şimdi. Bitiremedim evi. Çok güzel oluyor arkadaşlar, bakmayın.
Evi yaptım mı?
Bitiremedim.
Bakın arkadaşlar tarlamız. Köyümüze ne alalım?
Şöyle.
Siz karar verin. Köyümüze ne yaptıralım? Siz karar verin.
Reklamlar bitmiyor. Her gün yeter reklam oluyor. Hadi gir arkadaşlar. Bitirmek üzere evimi.
Güzel yap he.
Dur, reklam oldu benimki. Oldu hemen. Şöyle.
Ne yapalım arkadaşlar, siz karar verin.
Çok güzel oluyor benim evim. Camlar da ekleyeceğim.
Kalsın şunlar şurada. Şu anlık kalsın.
Çok güzel oluyor.
Yaptım mı, geliyorum. Arkadaşlar eve bakın ne yaptı.
Yapmadım. Olmuş. Ya şu bloktan koymayacağım. Şu blok.
Ya.
Yapıyorum arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar nasıl yapıyor.
Bakın.
Camları açayım mı ben? Camları açayım.
Arkadaşlar benim şarjım bitti.
Şuraya yanlışlıkla koydum. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.